Teşekkür ederiz. Efendim çok kısa bir Instagram'la ilgili bir soru soracağım müsaadeniz olursa. Instagram kapandı. Bunun etkilerini hepimiz hissediyoruz. Siz de hissediyor musunuz?
Şu anda çok acelemiz var, kusura bakmayın yani.
Yani Instagram'la ilgili bir şey söylemeyeceksiniz herhalde.
Ne söylenebilir? Yasaklar kötü tabii ki de. Yapacak bir şey yok ama hep beraber bekliyoruz.
Efendim ilişkinizle ilgili hala reklam iddiaları devam ediyor.
Şu an
Bu konuyu artık bir son noktayı koysak mı?
<laughs> çok teşekkürler, sağ olun.
Bu ilişkinin en çok sizin kariyerinize yaradığı şeklinde hep iddialar bir tükenmeyen.
Çok teşekkür ederim.
Ne diyeceksiniz? Yaradı mı sizin kariyerinize?
Daha sonra konuşuruz ya.
Sizin kariyerinize bir etkisi oldu mu?
Buna bir son noktayı koysak abi ya hep beraber.
Nasıl konuluyor son nokta?
Bir kere açıklama yapıyorsunuz, bir daha bitiyor.
<laughs>
Bir daha sormuyorlar.
Yok, yapıldı ya zaten. Yaptık ikimiz de açıklama. Sonu gelmiyor gibi.
Evet. Son olarak bir şey soracağım, sonra rahatsız etmeyeceğim sizi. Sokak hayvanları yasası geçti.
Ne soracaksın acaba? Benim de köpeğim var. Tabii ki de çok kötü bir şey.
Yani
Yani hayvanları öldürmek çözüm değil gibi. Ama çözüm de hep beraber tabii konuşmak lazım. Nerede?
en son
Çok ayaküstü konuşulacak şeyler de değil.
anneniz de onların evlilik kararına ben karışmam demişti Serenay Hanım'la.
Gidelim hadi.
Bu yönde bir karar alacak mısınız?
Samet dur Samet. Samet bir saniye Samet. Samet bir bırak bir sigara çekeyim Samet. Ya Samet.
Çok teşekkür ederim. Sağ olun.
Peki, ben teşekkür ederim. Sağ olun.
Ya Samet.